Ne balığı kullandın?
Palamut ve karides var içinde. Hem palamut hem karides.
Palamut hem karides.
Evet, aynı balığı kullanmak istemedim hem yemekle, yani ana yemekle. Hem de siyah etli bir balıkla daha başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Esmer etli. İçinde bir sürü şey var.
Çorbanın soğuk.
Çok.
Yeteri ısı da değil.
Kesinlikle.
Vallahi şimdi soğudu geldi. Bir saattir konuşuyorsunuz geldiğimden beri.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Döndük resmen
Doğru.
Ondan
yani.
Ben
da olabilir.
Şimdi bu da ayıp bir şey hakikaten.
çırpınıyorum arada. Şimdi önemli de bir konu tartışıyorlar. Hassas da bir mesele. Ben de şu an şaşkınım. Bir yandan da çorba çorba diye aradan girmeye çalıştım ama kesmek de istemedim. Bir iddia var ortada.
Aynen.
Bir dinlemek istedim sıcağı sıcağına. Tekrar zaten geleceğim oraya da. Biraz vakit geçti arkadaşlar ya. Biraz vakit geçti, çorba geldi.
O kadar çok soğuyacak vakit
O kadar mı soğumuş?
Geçti.
o kadar soğuk.
Ya.
En son pişirdim çorbayı.
Balık çorbası ya Zuhal Hanım, Ceren Hanım balık çorbası olduğu için bir tık daha sıcak isterdim.
Tabii ki, tabii ki. Balık çorbasını seviyor muydunuz siz bu arada?
Bu yüzden. Ben balık çorbasını severim.
Ha. Ha.
Balığın birkaç tür halini de severim. Sadece bazı ürünlerden haz etmem. Onlar da bugün masada bulunacak ama tabii ki de tadacağım Ceren Hanımcığım.
Neler mesela?
Ahtapot. Karidesi çok severim ama ahtapot konusunda ön yargılarım var tabii ki ama
Hı.
Peki çorbayı sevdin mi?
çorba bana biraz ekşi geldi. Ama genel olarak neden güldünüz Ceren Hanım?
Güldü mü?
Evet, bayağı böyle.
Valla ekşi yok ama içinde, neyse.
Bana biraz ekşi geldi. Onun dışında yani balık çorbasını daha önce yedim. Evimde hiç yapmadım ama yedim. Olması gerektiği gibi parçaları var ama çok fazla didiklenmiş, çok küçültülmüş. Ben yediğimde ama bakın ben bir balık restorantında yediğimde bu kıvamda ve bu görüntüdeydi.
Bunun ama böyle. Aynı mı yediniz? Zerdeçallı mıydı mesela, işte içinde karides var mıydı?
Bu karides olup olmadığını bilmiyorum ama içindeki balıkların didiklenmesi daha diriydi.
Şimdi karides olduğu için
Yani bu denli sanki bir
bu hani tarz gibi diyelim yani, böyle çorba da var. Ayrıca hiç meyhanesiz çorba da var, balık çorbası. Direkt duru suya yapılan. Hani balık. Ben bunun için şöyle söyleyeyim size.
sadece şunları falan.
Yani palamut zaten daha iri doğranamaz. Yani hani pişiyor ya, stok yapıyorum ben. O esnada ayıkladım onların hepsini içine. Ve bu şekilde oluyor bu çorba.
Peki İbrahim de dinleyeyim.
Ya ben şimdi şöyle şeylere takıldım. Bu siyahlık derisi mi balığın?
Ya ben onlara çok takıldım. Zuhal Hanım, size göstermek
Hayır, hiç derisi değil. Neresi biliyor
Bu
istiyorum.
musunuz?
siyahlık neresi Çiğdem Hanım?
Şu bende de var.
Hayır, şu
O siyah
Neresi?
zaten
etleri mi?
Aman
evet.
Bir saniye, o
Ceren Hanım.
Siyah etler
salkım ne?
Bu beni o kadar
yalnızca.
Yumurta mı bu?
irite etti ki iki kaşıktan
Ben onu
Bu
fazlasını
Çok
yumurta mı?
alamadım.
pardon.
kullandınız.
Hayır.
Ne bu?
Bir saniye, bir saniye.
Gibi, evet.
Bir sana geleceğim.
Bu ne?
Pardon, burada bir şey çıktı. O ne? Sen de şaşırdın, o ne?
Bende de çıktı aynısı.
Ben bunu ikinci
Bilmiyorum, ben de şaşırdım.
Sen bilmiyorsan.
kaşıkta gördüm ve bir daha alamadım.
Vallahi anlamadım.
Bende de çıktı aynısı da o
Ne o?
Bir dakika, bir bakabilir miyim?
yüzden sor. Büyük ihtimal yumurtanın beyazı bu.
Tabii.
Yumurta kullandınız
Hayır
Yok canım.
mı?
canım.
Ben de yumurta kullandığını sandım.
Aa.
Yumurtanın beyazını kullanmadım kesinlikle.
Ben de yumurta sandım ama <laughs> yani bir
Bu yumurta değil, söyleyeyim
Yumurta kullanılıyor bu
İşte
size, bu balık.
çorbada normalde.
ben, hayır ben de şuraya
Balık.
İşte
ayırdım ya zaten.
Balık.
İşte
yumurtanın sarısı var.
Bu aynı didiklenmiş balık.
yumurta sarısı sandım.
Balık o.
Didiklenmiş balık, evet.
Ama balıklar burada hiç onlara
Gel tamam, siz bilirsiniz.
peçete alabilir miyim?
benzemiyor.
Ya ben içine
O da onun içinde yani
Hayır, rengi farklı.
ne koydunuz merak ediyorum ben.
karides de koydum içine.
Ceren Hanım. Tamam.
Ya bu karides değil, balık da değil bu.
Ne bu?
Bu farklı bir ürün.
Yani ben
Yani sanki yumurtanın beyazı.
Hayır, yumurtanın beyazını
Yani bu evet.
Evet.
koymadım,
Sarısını mı
Balık değil ama
izlersiniz.
kullandınız?
Ceren Hanım. Balık değil.
Balıktır.
Peki sarısını kullandınız mı yumurtanın?
Başka bir şey, karides olabilir yani, başka bir şey olamaz, yok içinde. Sarısını kullandım tabii.
Ceren, ama kaçırmış olabilir misiniz?
Beyazını mı?
Evet. Ya belki gözünüzden kaçmıştır.
Hayır, ayıkladım. Sadece sarı vardı elimde.
Sadece ikimizden
Yemediniz değil mi?
Ama bu
Yani bilmiyorsunuz
Hayır,
kadar beyaz
bunu.
yemedim.
olabilir mi?
Yumurtanın beyazı, evet, kaçırmış olabilirsiniz.
ama sizin hatırınıza yiyeceğiz bu sefer.
Hani
Gerçekten
Yok yok.
Gerçekten yumurta beyazı.
ayırırken.
Ye diye söylemiyorum.
kaçmadı da her tarafa.
Yani yiyen var mı? Alan var mı ondan bir tat diye?
Yok, almadım.
Sizde çıktı mı?
Alabilirim, ben alırım.
Hayır.
Yok, bende
Alın.
Şurada var.
çıkmadı.
Neymiş? O balık bu arada.
Yani önce şu hayır
O balık ya.
İddiaya girerim.
hayır, şu balık bu değil.
O belli.
Bu balık bu değil Zuhal Hanım.
Bu balık böyle sert lastik gibi
Şunu
Hayır hayır,
olamaz.
alacağım.
evet. Hani ayırırken böyle o uzantıda bir beyazlık var ya yumurtadaki.
Önce bunu alacağım, şimdi bunu alacağım.
Muhtemelen o.
Çünkü lastik gibi geri atıyor yani.
Evet.
Muhtemelen o.
Yumurta beyazı.
Yumurta beyazı.
Ya.
O uzantı var ya Zuhal Hanım ayırırken
Evet, ben görür görmez anladım.
Ama yumurtayı
ki.
Kaçırmışsınız yani.
ayırdım. Bir tane yumurtanın sadece sarısını
Gerçekten yumurta beyazı.
Kaçtı mı acaba?
koydum. Ben kaçtığını
Ben tadına bakamadım
Kaçırmış yani.
düşünmüyorum.
Çünkü ben çıkar çıkmaz
Bana
kötü olduğu için.
anladım balık yumurtanın beyaz olduğunu.
gelmediği için o, ben onu fark edemiyorum. Şimdi bir şey diyemiyorum yani. Burada da var iri bir parça. Bu da balık. Karides olabilir bu. Ha, bende de var işte bu.
Hayır hayır, karides değil.
Bu.
Yok.
Kocaman. Ha, bu değil mi?
Bu farklı, o farklı.
Fark yani ben burada ayırdım.
O farklı. Bakın orada benimki artık peçeteye sarıldı.
Ha, bu
Hatta
Açmak istemiyorum.
arada içinde tabii şeyler var. O siyah görünen şeyler, kereviz sapı var içinde.
peçete alabilir miyim? Tamam, onu görün. Bir peçete alabilir miyim? Bunu Ceren Hanım'a uzatayım.
Tabii ki, buyurun.
Bir baksın kendisi.
Ben de alabilir miyim?
Tamam, ben bak.
Olmadığı için.
Tabii ki.
Ya bu
Peki onun dışında çorba nasıl İbrahim?
Ay, buyurun.
yani çorbanı pek yani sadece
Baksana o yumurta bak uzuyor.
Yumurta beyazı.
Bak lastik gibi,
Evet.
evet yumurta
Evet, evet, evet.
o balık mı?
lastik gibi uzuyor yani.
Tam dediğim yer Ceren Hanım.
Yumurta beyazı.
O yumurtayı böyle ayırırken
Yumurta beyaz.
Hayır. Söyleyeyim mi size
Kalan
ufak bir
Ne?
ne oldu?
parça.
Bir dakika buldu.
Karides. Karides parçası. Yemin ederim karides. Tadından belli.
Tam, niye?
Bembeyaz et.
Karides
Çok az mı
Yemin
olabilir.
koydunuz karidesi?
ediyorum yumurta yok.
Karides ne kadar koydunuz?
Ya az koydum da yani hani haşlandı hepsi, içinde eridi karidesler.
Karides de olabilir evet.
Yani bu yemin ediyorum
Yani daha önce de karides yedim ama böylesine
Yani
size bakın.
hiç denk gelmedim.
Verin hepsini, bir tadına bakın o yediğiniz şeyin.
Tamam.
O kesinlikle karides. Bir kere tadından belli.
Peki devam edelim. Onun dışında nasıl çorba İbrahim?
Yani çorbanın şeyi kıvamı fena değil ama tadını tutturamamışsınız yani. Balık tadı ön planda değil.
Ne tadı ön planda?
Ya biraz ekşilik var dediği gibi limon kullandınız galiba.
Kullanmadım. Sadece suyuna kullanıldı.
Ne kullan? Sirke?
Sirke de kullanmadım.
Yani herhangi bir şey kullanmadınız.
ekşiliği, asit nereden verdiniz ekşiliğini?
Bu asitlik nereden geliyor?
Kereviz sapı var içinde, zerdeçal var, baharatlar var,
Onu evet.
Evet, zerdeçal.
biberiye var, defne yaprağı var, siyah karabiber var.
İşte
Ondan sonra limon koymadım. Ya limon bütün attım sadece ilk.
o zaman
özleşme.
Suyunu haşlarken bir daha hiç limon koymadım.
yani
Onu zaten yapmış olduğunuz balık stoğa mı attınız limonu?
Sadece unla yağı kavurup, evet tabii ki atılıyor.
Tamam, onun ekşiliği. Yok, o biliyorum.
Ama zaten o atılır.
Peki
Ha.
Tamam, ben sana bir şey söylemiyorum.
beğendin mi İbrahim?
kıvamı tam tutmamış, ekşiliği öne geçmiş, balık tadı gelmiyor açıkçası.
Çiğdem?
Öyle.
Ceren Hanım, limonu kabuğuyla mı attınız? Hani o yüzden bu kadar baskın.
Stok yaparken hep yarım kabuğuyla atılıyor.
Yok, tamam. Hani böyle şey mi?
Evet.
Acaba o yüzden mi? Hani çok inanılmaz bir ekşi, baskın bir ekşilik var içerisinde.
Tamam.
Bir de zerdeçallı dediniz ya. Hani keşke belirtseydiniz zerdeçallı diye. Ben yani belirttim.
Niye belirttim? Hiçbiriniz hiçbir şey belirtmediniz.
Ben her şeyi belirttim.
Sultan sarması, öbürününki bonfile. Yani yaptığınız şeyler, bak gerçek söylüyorum. Mutfağa girdim.
Sadece şu çorba için balık yıka, onu düdükle, ondan sonra karidesleri ayıkla.
Evet.
Düdükledin mi balığı?
<laughs> Düdükle mi dedim?
O zaman hazır mı alsaydınız yani?
Tatlı ortada olmadığı için, ana yemek çok basit olduğu için çorbanıza bu vakti ayırmanız çok normal.
Benim mi ana yemeğim çok basit? Benim mi ana yemeğim çok?
Levrek, kağıtta levrek.
45 dakikada pişiyor ahtapot.
Siz bir şey söyleyeceğim.
Hayatınızda hiç siyah pirinç pilavıyla ahtapot pişirip bir araya getirdiniz mi siz?
Pişmesi. Hayır, getirmedim Ceren Hanım.
Tamam o zaman. Çok basit değil yani.
Ama en azından buraya bilgisini alarak, bilgisini kesinlikle okuyarak geldik. 6 su bardağı suyla pişecektir.
Tarife geçmeyelim. Oraya geçeceğiz.
Canım ama ben temizledim yani hepsini.
İlker'e bir geçelim. Peki. Onu konuşacağız. İlker'i de duyayım çorba ile ilgili.
Çorba ile alakalı benim yorumum, ben de duru buldum. Çok fazla ekşi tadı geliyor dediler. Ben alamadım o kadar fazla ekşi tadını. Ben balık çorbası çok fazla
Şaşırıyorum.
Ben
Ben de şaşırıyorum.
içmedim.
Bazen şaşırıyorum yani.
Müsaade edin yorumumu bitireyim yani.
yani gerçekten şaşırıyorum.
Ben her seferinde yorum yaparken sizi uyarmak zorunda
Yani şaşırıyorum.
Ama çünkü
kalıyorum.
Siz hep
farklı şeyler kullanıyorsunuz.
Hala konuşmaya devam ediyorsunuz yani.
masada böyle herkes sabit fikirli,
Müsaade edecek misiniz?
Farklı şeyler
Hanımefendi,
siz farklı şey
kullanıyorsunuz.
ben sizin
Ama
söylüyorsunuz.
düşüncelerinize
dinleyelim bir.
Ya bir de bu arada bana gerçekten hanımefendi diye hitap etmeyin.
göre yorum yapmamı bekliyorsunuz. Ya ben size kötü bir şey söylemiyorum ki.
Lütfen hitap etmeyin. Ya Çiğdem Hanım söyleyin ama ya ismimle söyleyin.
Hanımefendi gayet, Çiğdem Hanım, hanımefendi gayet normal ve güzel bir
Rahatsız mı oluyorsun hanımefendi?
Rahatsız oluyorum Zuhal Hanım.
hitap şekli yani. Neden bu kadar takılıyorsunuz anlamıyorum ki.
Ya hanımefendi bir hitap şekli değildir. Bu şekilde bir hitap şekli değildir.
Hanımefendinin
Ya biri
Yani özel bir
nesi kötü ya?
yani
Bak bayan diyorlar, gıcık oluyorum.
kurumda Şimdi Zuhal Hanım gerçekten bir kurumda
Kurum mu?
ya burası ne bir kurum ne bir başka bir
yani herhangi bir kurumda veya
Devlet kurumu.
yer.
yani açıklama yapamadım ama
Burada yani
Ay gerçekten.
herhangi bir
Yapamadım.
açıklama yapmayın zaten çünkü ben açıklama yapıyordum.
şöyle hanımefendi demek.
Siz benim açıklamamı bölüyorsunuz.
Bir saniye. Şunu bir
Ben sizi hanımefendi
Tamam, tamam.
hanımefendiye geleceğiz.
uyarıyorum.
Evet, buyurun, buyurun.
Bana hanımefendi diye konuşmayın diyorsunuz.
Evet, buyurun.
Yani bırakın o zaman araya girmeyin.
Tamam, dinliyorum.
Ben de size laf atmak zorunda kalmayayım.
Dinliyorum, tamam, dinliyorum, buyurun.
Evet.
Hanımefendi demek suç mu oldu? Ben bunu anlayamadım. Ben nazik bir dille benim sözümü kesiyor. Saygısızlığı yapan o. Hanımefendi diyerek girişgah yapıyorum. Düzgün bir dille kendisini uyaracağım. Buna da takılıyor. Buna da bir kulp bulmaya çalışıyor. Yani hanımefendi lafından rahatsızlık duyan biriyle ilk defa karşılaşıyorum.
Sürekli bana hanımefendi, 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 elini kaldırarak bile hanımefendi. Ben aslında bana hanımefendi demesinden rahatsız değilim. Sert bir şekilde hanımefendi, hanımefendi demesinden rahatsızım.
Ben de çorbayı duru buldum Zuhal Hanım. Onun haricinde ekşi tadını almadım. Ben zaten sürekli balık çorbası içen biri değilim. Birkaç defa içtim. Daha çok sirke ve limon arardım içinde. Elinize sağlık. Çok fazla beğenemedim. Teşekkür ederim.
Afiyet.
Peki eline sağlık. Karidesli mantı ve sonra neydi?
Kayısılı acılı ot kavurma.
İlker Bey içine doğru yorum yapan bir insan. Çok değişik. Dünkü somonu hepimiz çok beğendik. Yani sululuk oranını o kuru buldu. Bugün çoğunluğumuz kuru buldu. İlker Bey güzel buldu falan. Buldu mu bulmadı mı onu da bilmiyor. Kendisi de bilmiyor. Bize de bildiremedi. Ondan dolayı İlker Bey'i çok farklı buluyorum.
Çiğdem Hanım bir türlü beni konuşturmuyor. Devamlı ben bir şey söylemeye çalıştığımda araya girme isteği duyuyor kendisini. Benim yorumlarımdan mı çekiniyor artık, doğru konuştuğum için mi bu kadar rahatsız oluyor bilmiyorum. Ben bir şey beğendiğim zaman biz beğenmedik sen nasıl beğen? Yani herkesin damak tadı farklı. Sizi alakadar etmez. Ben beğendiğim şeye puanımı veriyorum. Beğenmediğim şeyden de puanımı veremiyorum yani. Durum bundan ibaret.